Herkese merhabalar. Online Almanca YouTube kanalına hoş geldiniz. Yeni bir Almanca videosuyla birlikteyiz. Bu dersimizde, bu videomuzda diyaloglarla Almanca öğreniyoruz. Dersimizin konusu restoran diyalogları. Bir restoranta gittiğimizde sırasıyla yemek siparişi vermek, hatta öncesinden telefonla masa ayırtmak, yer ayırtmak, yemek siparişini verdikten sonra tatlı siparişi vermek, tatlıdan sonra en zor kısmı olan hesap istemek, örnek cümlelerle bu konuyu ele alıyoruz arkadaşlar. Hazırsanız örnek cümlelerimize başlıyoruz. Derse başlamadan önce şu hatırlatmayı yapmak istiyorum arkadaşlar. Açıklamalar kısmında bu dersin, bu videonun PDF kısmı linki olacak. O linkle PDF'ini indirebilirsiniz arkadaşlar. İlk cümlemiz telefonla masa ayırtmak, telefonda yer ayırtmak. Guten Tag. Ich möchte einen Tisch für zwei Personen reservieren. Guten Tag. Ich möchte einen Tisch für zwei Personen reservieren. Möchten fiili istemekti arkadaşlar. Ne dedik biz? İyi günler. İki kişilik bir masa ayırtmak istiyorum. Für için demekti. Der Tisch, masa, dolayısıyla ein Tisch olmuş oluyor. Nominatif hali. Dolayısıyla akuzatif hali ise einen Tisch olmuş oldu. Evet, cevabımız geldi. Guten Tag. Für wann möchten Sie den Tisch reservieren? Guten Tag. Für wann möchten Sie den Tisch reservieren? İyi günler. Masayı ne zaman için ayırtmak istiyorsunuz? Masayı diyebilmemiz için arkadaşlar der Tisch olan nominatif halini den Tisch yapıyoruz. Für her zaman akuzatif alan bir ögeydi. Möchten fiili istemek, der Tisch nominatif hali, dolayısıyla den Tisch akuzatif haline dönüşmüş oldu. Für heute Abend um 19 Uhr bitte. Für heute Abend um 19 Uhr bitte. Evet arkadaşlar, saatleri söylerken hep um kalıbını kullanıyoruz. Bu akşam için, für heute Abend, ne zaman? Saat 19 için lütfen.
Der Abend, akşam, heute, bugün, heute Abend, bu akşam, für için demekti ve her zaman akuzatif alan bir ögeydi. Saatler için arkadaşlar her zaman um kullanıyoruz. Um 19 Uhr, um 20 Uhr. Ama günler için am Sonntag, am Montag, am Mittwoch şeklinde am kalıbını kullanıyoruz. Für heute Abend um 19 Uhr bitte dedik arkadaşlar ve sıradaki cümlemize geçtik. In Ordnung, ich habe einen Tisch für zwei Personen um 19 Uhr reserviert. Bakın Partizip 2 ile geçmiş zaman cümlesi kurduk. Ben rezerve ettim, yer ayırttım. Ich habe reserviert. Evet arkadaşlar, kim için? Für zwei Personen, iki kişi için. Tamam, in Ordnung dedik. Saat 19'da iki kişilik bir masa ayırdım demiş olduk. In Ordnung tamam demek, düzenli demek. Peki nasıl kullanabiliriz bunu? Ist alles in Ordnung? Her şey yolunda mı? Ja, alles in Ordnung. Evet, her şey yolunda. Bu şekilde cümle içerisinde bu kalıbı kullanabiliriz. Günlük hayatta çünkü artık çok ama çok kullanılan bir kalıp haline dönüştü bu. Alles in Ordnung. Devam ediyoruz. İki kişilik yer ayırttık dedik. Peki garson devam ediyor konuşmaya telefonda. Darf ich Ihren Namen haben? İsminizi alabilir miyim? Haben sahip olmak, dürfen fiili izinli olmak. Burada arkadaşlar infinitif halde sona gitti. Veya darf ich ein bisschen Brot haben? Biraz ekmek alabilir miyim? Bu şekilde alabilir miyim ifadesini verirken haben kullanılabiliyor arkadaşlar. Evet, ismimizi söylüyoruz. Mein Name ist Noah Müller. Mein Name ist Noah Müller. İsmim, adım Noah Müller. Der Name ad isim anlamında. Dedik ve arkadaşlar iki kişilik bir yer ayırtmış olduk. Şimdi telefonla yer ayırtmanın son diyaloğuna geçiyoruz. Vielen Dank, çok teşekkürler Herr Müller. Wir freuen uns auf Ihren Besuch.
Wir freuen uns auf Ihren Besuch. Teşekkürler ederiz Bay Müller. Ziyaretinizi dört gözle bekliyoruz anlamında. Sich freuen arkadaşlar bir şeye sevinmek, dört gözle beklemek anlamındaydı. Ve restoranta geçtik. Artık telefondaki konuşmamız bitti. Yemek yemek için restoranta gittik. Garson geldi. Guten Abend, iyi akşamlar. Sind Sie bereit zu bestellen? İyi akşamlar, sipariş vermeye hazır mısınız? Bereit, hazır olmak. Bestellen fiili sipariş vermek arkadaşlar. İyi akşamlar, sipariş vermeye hazır mısınız? Evet, restoranta gittik, sipariş vereceğiz ve ilk ödeviniz geldi arkadaşlar. Sipariş vermeden önce şu cümleyi kurabiliriz. Menüyü görebilir miyim lütfen? Çünkü sipariş vereceğiz ama restoranda neler var, menülerinde neler var bilmiyoruz. Menüyü görebilir miyim lütfen? Die Speisekarte menü demek arkadaşlar. Sehen görmek, können ebilmek. Görebilmek yerine alabilir miyim ifadesini de kullanabilirsiniz. Haben'la kullanabilirsiniz. Yorumlara bekliyorum örnek cümlenizi arkadaşlar. Ve yemek siparişine devam ediyoruz. Ja, ich hätte gerne eine Tomatensuppe als Vorspeise und das Rindersteaks als Hauptgericht. Evet, als olarak demekti. Vor önce, Speise menüden önce yani yemekten önceki sıcaklar. Hauptgericht ana yemek, ana menü. Burada arkadaşlar hep ich hätte gerne kalıbını kullanıyoruz. Bu Konjunktiv 2'da görmüş olduğumuz kibarlık anlamına gelen bir kalıptı. Evet, başlangıç olarak domates çorbası ve ana yemek olarak biftek alayım demiş olduk. Und für Sie, yanımızda bir kişi daha var. Peki siz, und für Sie sizin için anlamına geliyor. Für için demek. Und für Sie ya siz, siz ne alırsınız anlamında veya sizin için diye garson sordu ve yanımızdaki kişi de menüsünü ya da isteğini söyleyecek. Bunu ya ich hätte gerne kalıbıyla veya ich nehme kalıbıyla kullanıyoruz. Ama ondan önce bir soru daha geliyor size. Başlangıç olarak ne tavsiye edersiniz? Bazen gittiğimiz yerdeki en iyi yemeği veya favori yemeği bilmek için garsonun tavsiyesini de alabiliyoruz.
Başlangıç olarak ne tavsiye edersiniz? Tavsiye etmek empfehlen, was ne demek? Die Vorspeise başlangıç yemeği. Vor önce demek zaten. Speise artık öğün demek. Öğünden önce hani alınan sıcak çorbalar veya aparatifler anlamında. Ich nehme die Gemüsesuppe und das Hähnchenfilet. Ich nehme die Gemüsesuppe und das Hähnchenfilet. Ne istedik? Sebze çorbası, Gemüse sebze demek, Suppe çorba, Hähnchen tavuk demek arkadaşlar. Tavuk fileto alayım demiştik. Bunu hangi kalıpla kullandık? Ich nehme kalıbıyla kullandık. O zaman bizim Almanca'da bir restoranta, bir dondurmacıda, bir dönerde, herhangi bir yerde bir şey isterken iki kalıbımız olacak. Biri ich hätte gerne kalıbı, biri ise ich nehme kalıbı. Bunları arkadaşlar %99 zaten bunlar kullanılıyor. Gönül rahatlığıyla dışarıda, restoranda, dönercide, dondurmacıda bunlar rahatlıkla kullanılır. Ich hätte gern kalıbı veya ich nehme kalıbı. Evet, Gemüsesuppe sebze çorbası demiştik arkadaşlar. Hähnchen tavuk. Möchten Sie etwas zu trinken diye sordu garson. Möchten Sie etwas zu trinken? İçecek bir şeyler ister misiniz? Möchten Sie etwas zu trinken? Möchten Sie etwas zu trinken? Möchten istemek. İçecek bir şeyler ister misiniz? Trinken içmek de arkadaşlar. Zu kalıbı yöneltme bildiriyor. Yani içmeye bir şeyler ister misiniz? Ja, ein Glas Rotwein bitte. Ja, ein Glas Rotwein bitte. Rot kırmızı demek. Wein şarap. Bir bardak veya bir kadeh. Glas aslında cam içinde kullanılıyor. Evet, bir bardak kırmızı şarap lütfen. Bitte illaki cümlede bulunuyor. Evet, das Glas bardak dedik veya cam dedik arkadaşlar. Rot kırmızı, Wein ise şarap anlamında. Sığır, biftek, tavuk, ondan sonra şarap sipariş ettik, bakalım hesap ne kadar gelecek? Ja, ein Glas Rotwein bitte dedik. Möchten Sie noch eine Nachspeise?
Möchten Sie noch eine Nachspeise? Tatlı almak ister misiniz diye sordu. Evet, bakın arkadaşlar, Vorspeise dedik, çorbalar için kullandık. Speise'dan önceki, yani ana menüden önceki çorbalar oluyor. Yemekten sonraki, nach sonra demek. Yemekten sonrakiler de tatlı anlamında kullanılıyor. Vorspeise, Nachspeise. Evet arkadaşlar, tatlıyı isterken yine size banko bir soru gelmiş oldu. Bugün özel bir şey var mı? Peki tatlı istedin bizden veya tatlı sordun daha doğrusu. Acaba özel bir tatlı var mı? Onu hangi kalıpla soracağız? Yorumlara bekliyoruz. Bugün özel bir şey var mı? Var mı derken es gibt kalıbını öğrenmiştik sizlerle daha önceki videolarımızda. Was ne demek? Besonders özel demek arkadaşlar. Bugüne özel, bugün veya özel bir şey var mı? Bu cümleyi kurarak yorumlara bekliyorum. Ja, ich hätte gern ein Stück Apfelkuchen. Bakın arkadaşlar, ya ich nehme kalıbını kullanıyoruz veya ich hätte gerne kalıbını kullanıyoruz. A'nın üzerinde iki nokta olacak. Umlaut olacak. Neden? Çünkü Konjunktiv 2 olarak değerlendiriyoruz. Ja, ich hätte gern ein Stück Apfelkuchen. Evet, bir dilim elmalı kek alayım. Evet, bu da Almanya'nın meşhur tatlılarından bir tanesi elmalı kek. Das Stück parça demek arkadaşlar. Apfelkuchen elma demek. Konjunktiv 2 dedik az önce. Resmi ekrana geldi arkadaşlar. Konjunktiv 2'yi tekrar etmek isteyen arkadaşlar, herkesin öğrenmek isteyeceği konu adlı videomuza Konjunktiv 2 aratarak bulabilirsiniz. Evet, garson bizden tatlı sormuştu. Ne cevap verdik? Und ich nehme ein Tiramisu. Yanımızdaki arkadaşımız da ne istedi? Ben de bir tiramisu alayım. Biz ich hätte gern kalıbını kullandık. Yanımızdaki arkadaşımız ich nehme kalıbını kullandı. Evet arkadaşlar, bu artık kemikleşmiş bir kalıbımız olsun. Bir yere gittiğimizde düşünmek yerine hangi cümleyi kuracağız şeklindeki soru işaretini düşünmek yerine direkt ich hätte gern veya ich nehme kalıbını kullanabiliriz. Evet, bu kadar şey yedik, içtik arkadaşlar. Şimdi hesap istiyoruz. Entschuldigung, können wir die Rechnung haben?
Entschuldigung, können wir bitte die Rechnung haben? Affedersiniz, hesabı alabilir miyiz lütfen? Bakın arkadaşlar, cümlemizde können var, ebilmek modal verbimiz var. Dolayısıyla sahip olmak anlamına gelen haben infinitif halde sona gitmesi gerekiyor. Bu modal verbli cümlelerin bir kuralıydı. Können ebilmek, haben sahip olmaktı. Natürlich, ich bringe sie sofort. Elbette, natürlich. Ich bringe sie. Buradaki sie ne arkadaşlar? Buradaki sie die Rechnung. Yani faturanın, hesabın artikeli die olduğu için onu kısaca biz sie kullanarak faturayı yani die Rechnung'u ifade etmiş oluyoruz. Tabii, elbette, hemen getiriyorum. Bringen getirmek, sofort hemen anlamında. Natürlich, ich bringe sie sofort. Dediğim gibi arkadaşlar, bir daha bir daha die Rechnung yazmamak, konuşmamak için direkt onun yerine sie olarak kullandık. Artikeli die olduğu için die Rechnung. Çok hızlı bir şekilde hesabımız geldi. Hier ist die Rechnung. İşte burada faturanız, hesabınız burada. Möchten Sie zusammen oder getrennt bezahlen? İşte hesap. Birlikte mi yoksa ayrı ayrı mı ödeyeceksiniz? Evet, Almanya'da meşhur bir soru bu. Mutlaka sorulur. Büyük bir çoğunlukla da zaten ayrı ayrı ödenilir. Alman usulü. Hier ist die Rechnung. İşte hesap. Möchten Sie zusammen oder getrennt bezahlen? Birlikte mi yoksa ayrı ayrı mı ödeyeceksiniz diye sordu garson. Biz ne dedik? Zusammen bitte. Benden olsun demiş olduk. Zusammen bitte. Elbette ki bir kişi ödeyecek burada. Bir kişi ödeyince hepsini toplu olarak hesabı birisine kilitliyoruz. Zaten zusammen kelimesinin kelime anlamı da birlikte demek. Getrennt ayrılmış, ayrı anlamındaydı. Zusammen veya getrennt ödemek şeklinde. Vielen Dank dedi garson. Ich wünsche Ihnen einen schönen Abend. Wünschen fiili dilemek, istemek. Ich wünsche Ihnen einen schönen Abend. Evet arkadaşlar, der Abend olduğu için bakın einen dedik, schönen Abend. Bunu sıfat tamlamaları konusunda aslında A2'nin videolarında çok detaylıca işlemiştik. Teşekkür ederim. İyi akşamlar diliyorum. Vielen Dank, çok teşekkürler. Wünschen dilemek arkadaşlar. Der Abend akşam, schön güzel.
Bunu arkadaşlar işle başlamayabilirsiniz. Einen schönen Abend wünsche ich Ihnen. Bu şekilde de diyebilirsiniz. Önemli olan fiili ikinci sırada söylemek. Wünschen fiilini ikinci sırada söylemek. Evet, geldik sizin sorunuza, sıra sende. Nakit mi yoksa kartla mı ödemek istersiniz? Evet, bunu nasıl sorabiliriz birisine? Nakit mi yoksa kartla mı ödemek istersiniz? Lokantanın sahibinin biz olduğumuzu varsayalım. Bezahlen ödemek, bar peşin para, mit Karte kartla. Bu kelimeleri kullanarak yorumlara cevaplarınızı bekliyorum arkadaşlar. Nakit mi yoksa kartla mı? Vielen Dank fürs Zuschauen. İzlediğiniz için hepinize gönülden teşekkürlerimi sunuyorum arkadaşlar. Beni yalnız bırakmadığınız için bu videoda. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bis zum nächsten Mal. Tschüss.